Didim ve Gayrimenkul'den selamlar. Şu anda Efeler Mahallesi Atatürk Stadı arkasında iki artı bir e, ara kat asansörlü dairemizin tanıtımındayız. E, dairemiz sıfır yapıdır. Şu anda sadece eksiklik olarak e, zaman sürecinden dolayı sadece iskanımız kaldı. E, evimiz gayet şık, kullanışlı, gizli mutfak, gömme mutfak dediğimiz bir sistemle e, Amerikan mutfaklıdır. Dairemiz güney cephe. Bu binamızın en güzel tarafı binamızda arka cephe daire yok. E, geniş, kullanışlı bir balkonumuz var. Binamızın her iki tarafı da yoldur. Dairemiz şu güney cephelidir. Görmüş olduğunuz gibi renkler, ahenk çok çok uyumlu. E, kişisel görüş olarak sadece mutfak biraz küçük kalmış ama genel olarak bir yazlık için gayet ideal bir kullanımda. Evimizin giriş holünde e, ayakkabılığımız, vestiyerimiz yapılı. E, zeminler de altmışa yüz yirmi granit. Odalarda ise e, derzli granit kullanılmıştır. Tavanlarda spot aydınlatma, led aydınlatma e, gayet şık ve güzel bir e, ambiyans vermiş. Burası da e, ikinci ebeveyn geniş olan yatak odamızdır. Rakam sekiz yüz elli bin T L'den pazarlıklıdır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın.